Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mert Mekanik yine karşınızdayım. İlk videom olacak bu. Şu an Opel Ateş bayisindeyiz. 1.0 araç teslimatına katıldım. Kendi aracımı aldım. Bunun videosunu çekiyorum, size de içeri çıkarmak istedim. Yavaştan gelelim, arabayı göstereyim size. Bir dakika. Işıkları yakabilirim. Aracımız 1.2 turbo 100 beygir. Elegans paket Opel Corsa 2021 model 0 kilometrede. Aracın içini gösterelim. Kamerayı alayım ben. Şöyle aracımız göründüğü gibidir, tertemiz. Almak isteyen olursa Instagram'dan ulaşabilirler bana. Şöyle işte. Bunun TSO'nun yanına kendim aldım arkadaşlar. Ehliyet almamı da 1,5 sene olmasına rağmen ehliyetsiz bir şekilde bu arabayı sürmeye çalışacağız. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Birazcık şöyle gelin, içinden gibi bahsedeyim size. Hep böyle dışından bahsetmek olmaz ki. Merak edenler var arabanın içine. Şimdi arkadaşlar Bismillah deyip arabanın içine bindim. İlk binişim. Arabaya biniyorum, şöyle genişe alayım da kamerayı da. Hadi alınmıyormuş. Tamam neyse. Arkadaşlar kapıyı da kapatalım. Güzel güne konuşalım. Şimdi malzeme kalitesinden başlamak olursa buralar sert. Buralar deri arkadaşlar.